Uygun değil, çok pahalı. Niye uygunu? Uygun mu da? yüz yirmi lira bak. Aldım.
Devletimize Allah ziyan vermez. Kasamıza para çok.
beş lira param kaldı.
Fiyatları normal.
Pazar fiyatları bedava abim de.
Bedava.
Memnun musunuz?
Sattığımızda memnunuz abim. Yani fazla uygun, fazla pahalı değil, anladın mı? Milletin abarttığı kadar değil yani, anladın mı? Normal fiyatlar. İnsanlar değişik yani. İnsanlar değişik olduğu için anlamıyorlar.
Ee, peki vatandaşlar şey diyor, çok pahalı satıyorlar diyor, çok zam var.
Fazla da pahalı değil yani. Normal fiyatlar. Ama insanlar anlamıyor. Kendi uyanık sana diyor, anladın mı? Yani piyasaya göre çok iyi. Normal yani fiyatlar.
Memnun olur mu ziyanım ya? Yüzde otuz işçilere şey verdi. Ondan sonra daha adamlar maaşı almadan üstüne koyuyorlar.
Ee, fiyatlar nasıl? Baktın mı şöyle?
Ya fiyat pahalı ya, başını alıp gidiyor ya. Bunların önünü kesen yok.
Ee, peki ne kadardı fiyatlar şöyle hatırladığın meyvelerde falan?
Ya meyveler başını alıp gidiyor ya. Tarlada on liraya alıyor, getiriyor burada elli liraya satıyor ya.
Düzelmesi için ne yapılmalı?
E?
Düzelmesi için ne yapılmalı?
Düzelmesi başımızdaki adam memur, memuru çok. Her tarafa birer kişi göndersin. Bir marketleri kapatsın bir ay bakalım ne olacak.
Peki marketten almak mı, pazardan almak mı?
Ulan hepsi aynı. on beş lira, on iki liraydı. Soğan yirmi lira oldu ya. Yüzde otuz şeye verdi, daha adamlar maaşını almadı yüzde otuzunu. Ondan sonra koyuyorlar.
Herkes memnun halinden.
Evet.
Memnun. Alıyor bak. Herkes kendine bütçesine göre alıyor. Hiç kimse aramaz.
Ee, geçen aylara göre peki fiyatlar ne durumda?
Bir iki aydır böyle. Yaz gelinceye kadar devam edecek böyle. Yaz gelince düşecek.
Vallahi ben yeni giriyorum pazara. Bakın şöyle bak.
Piyasayla alakası.
He. Yok piyasayla var da.
Söyle o zaman kaç lira balcanla bak.
Balcan ha mesela balcan milyon kaç lira?
Pahalandı mı? Balcan yüz lira.
Geçen liraydı. Geçen yetmiş lira.
pahalanmış. yüz olmuş.
Tamam değil mi? Doğru o zaman doğru.
Kış zamları hızlı geldi. iki bin yirmi beş zamları hızlı geldi amca.
Öyle.
Bir yerden verdiler, bir yerden aldılar.
Evet.
beş lira biz çocuğa maaş veriyoruz aylık, açlık. Çocuğa açlık veriyoruz biz beş lira. Emekliye beş lira olur mu? Olur mu emekliye beş lira?
Emek...
Yani bir kısmı pahalı, bir kısmı ucuz. Ama mevsimine göre normal addedilebilir.
Geçen aylara göre fiyatlar nasıl?
Geçen aylara göre aynı gibi, üç aşağı beş yukarı aynı gibi gidiyor.
Asgari ücret zamı fiyatlara yansımış mı peki?
Ben pek hissetmedim.
Yani fiyatlar memnun diyorsun.
Fiyatlar iyi. Yani benim için iyi. Başkasını bilemiyorum.
Fiyatları nasıl?
İyi, Allah'a şükür.
Uygun mu fiyat?
<laughs> İyi, uygun.
Herhangi bir sorun var mı?
Hayır hayır. Sorun olmaz.
Geçen aylara göre kıyasladığınızda
Aynı devam ediyor.
herhangi bir sıkıntı yok.
Yok hadi.
elli lira bak kilosu. Asgari ücretini alanları hesap ediyorum işte bunları. İyi zam veriyor, on iki lirayı on dört lira yapıyor. Fazla konuşturma. Hadi.
Diyoruz abi. Çok iyi diyor.
Pazar fiyatları çok güzel abi. Allah devletimize yardımcısı olsun, halkımıza da. Ben diyeceğim bu kadar.
Geçen aylara göre bir zam var mı?
Abi elhamdülillah zam değil abi, zam uygun. Çok güzel. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin. Hayırlı kandiller.
Ee, istediğiniz ürünleri alabiliyor musunuz pazarda?
Hepsini alıyoruz.
İstikrar yok. Yani şu tezgahta beş liraya aldığın şey öbür tezgahta on liraya satıyor. Öyle bir istikrarsızlık, öyle bir düzensizlik var ki. Yani bir kontrol yok, bir takip yok, bir şey yok, bir standart yok. Yani ben bu memlekette kırk beş senedir esnafım. Yani bir esnafın ticarette yapacağı kazanç yüzde on beş ile yüzde yirmidir, yüzde ondur. Fakat bugün için adam limonu tarlada bir liraya alıyor, burada on beş liraya satıyor, yirmi liraya satıyor. Böyle yani böyle bir düzensizlik var burada.
Pazar fiyatlarını soruyoruz. Nasıl?
Pazar fiyatları uçuk.
Çok mu çok?
Tabii.
Neden böyle?
Geçinemiyor ki.
Neden böyle?
Adam yaptı asgari ücreti yirmi iki bin küsurat lira. Domates olmuş elli lira altmış lira. Balık olmuş iki yüz lira. Millet nasıl geçinecek? Ev kirasını mı verecek yoksa elektrik faturasını mı yatıracak?
Pazar fiyatları normal.
Pazar fiyatları bedava abim de.
Bedava normal.
Mazot fiyatları çok yüksek. Bak yoldan geldim de aynı bak yoldan geldim mi?
Maliyet.
Yani beş altı milyar mazot yaktık yani. Bunu mecbur e, mala e, yani yansıtmamız lazım. Yansıtamıyoruz yani.
Yansıtamıyor. Almıyorlar ki, almıyorlar ondan sonra.
Yansıtamıyoruz. Bunu sadece yani onunla bitmiyor. Bunun bak faturası var, bildirimi var. Hani onları da koyduğun zaman pek bir şey kalmıyor yani bize. Öyle yani.
Yani şu anki sattığınız fiyatlar aslında uygun diyorsun.
Çok uygun satıyoruz biz zaten ya. Ya gerçekten çok uygun satıyoruz yani.
Vatandaşlar peki fiyatlardan memnun değil. Çok pahalı diyorlar.
Onlar zaten hiçbir zaman memnun edemedik ki biz. Biz kendi yani edemiyoruz yani.
Ya vatandaşın şöyle haklı olduğu sebepler gelir düzeyi zayıf olanlar için tabii haklı, haklılar. Onlara diyecek yok. İnsanlar emekli, buranın çoğu kesimi emekli kesim. Emeklinin aldığı maaş ne? Zaten bir de kirada oturuyorsa pazara çıkamaz insan. Ne yapsınlar yani?
Abi para olan da zaten para var da para olmayan zaten hiç yok.
Yani. <laughs>
Bunu yapacak bir şey yok yani. Yani hayatın gerçeği doğru değil mi? Para olan da herkeste var yani. Olmayan da yok. Yani bir asgari ücretli çalışan bir e, kişiyi düşünüyorsun. Adam kaç para oldu? yirmi iki mi oldu şu anda? yirmi beş milyar desen, hani yirmi beş desen bunu on beş lirasını ev kirasını verse adam neyle geçinecek yani?
Ya yirmi iki olsa ne olacak? Niye değil? iki üç de çocuk varsa aynen yani.
Sıkıntı aynı. Sıkıntı orada yani. Başka bir şey yok.
Fiyatlar nasıl teyze?
Pahalı.
Çok mu?
Hani bana bir şey değil de şey çocuklara, evi olmayanlara yazık hani.
Geçen aylara göre kıyasladığınızda fiyatlar nasıl?
Hani geçen hafta geldiğimde yüz seksen liraydı ceviz, şimdi iki yüz lira, iki yüz yirmi lira. Çok pahalı. Vallahi sekiz yüz lira para getirdim. Komşuya balık aldım da mı?
Hepsini harcadın mı teyze?
He, kalmadı mı?
Pazar arabasını doldurdu.
beş lira param kaldı.
Vallahi pazar fiyatları el yakıcı, cep yakıcı. Ben altı yüz lira aldım, altı yüz liraya altı kilo bir şey alamadım daha henüz. Gerçekten çok pahalı. Bu vatandaşın hali ne olacak bilmiyorum bu şekilde.
Geçen aylara göre kıyasladığınızda çok fazlasıyla bir zam artışı var mı?
Var tabii, haliyle var. Daha asgari ücrete, emekliye zam gelmeden marketler, pazarlar yüzde yirmi beş, yüzde otuz şey veriliyor asgari ücrete. Markettekiler, pazardakiler yüzde yüz otuz zam koyuyor. Nasıl oldu biz de anlamıyoruz.
Yani asgari ücrete gelen zam pazarlara, marketlere de geldi.
E, haliyle yansıdı tabii. Fazlasıyla yansıdı. Adamlar etiketli yapıştırmaya yetiştiremiyor. Bir tane personeli koymuş oraya sırf şey yapıştırıyor. Etiket yapıştırıyor. Boyuna fiyat değiştiriyorlar. Ne ne oldu? Faili meçhul. Herkes tuttur, tutturabildiğine satıyor. Hiç daha hiçbir şeyin bir kuruş aşağı düştüğünü görmüyoruz. Hep yükseliyor. Şimdi ben altı yüz lirayla çıktım, altı kilo bir şey alamadım. Vatandaş alan alıyor ama alamayan vatandaş da <clears throat> affedersin ağzının suyunu çeke çeke bakıp sorup koyup gidiyor. Gariban geliyor burada şey topluyor. Çürük meyve sebze topluyor.
Düzelmesi için ne yapılmalı?
Düzelmesi için devlet olarak, millet olarak herkes elini taşın altına koyması gerekir.